Evet kankalar. Yine geldik abi. Her zamanki gibi en güzel kapışmalarımıza.
Lan kapışma mı? Lan oğlum sen kafayı yedin ha kapışmayla. Lan ne, lan ne yapıyorsun lan? Lan ben buranın bekçisiyim. Bana yamuk yapamazsın, gel buraya.
Yani dondurmacı Rod ne olmuş? Kapışmalarda son zamanlarda sana fazla yer vermiyoruz. Ondan kıskanıyorsun değil mi?
Lan! Lan bütün dünyayı dondururum, ne kıskanması lan?
Bir kaymaklı dondurma versene evladım.
Teyzeciğim sana bir kamyon dondurma getiririm ama ben onu e, P J Games gibi çocuklara dağıtacağım.
<laughs> Kimler gelmiş?
Gel lan buraya.
Kimler gelmiş?
Anne şşt, lan. Sizi, sizi amatör kötüler.
Dondurmacı mı gelmiş?
Lan kamyonun üstüne çıkma.
Lan.
Evladım vanilyalı dondurmayı unutma.
E, vanilyalı değil de teyzeciğim, çocuklu dondurma var, çocuklu.
Çocuklu dondurma olur muymuş ya?
<laughs> Senin sırtındaki ne lan? O ne be? Aa dondurayım bakayım, dur bakayım. Tipe, ooo tipin çok korkunç. Sen ne yaptın Dark Riddle? Saçlarımı uzattın, ne yaptın? Punkçı mı bonkçu mu oldun, ne oldun? Oo Scary Teacher Hanım da buradaymış. Ya var ya burada cümbüş var yine. Şşt, ne yapıyorsun burada ya? He?
O konuşmaz ki, robot o.
Aa Scary Teacher'ın yapay zekalı robotunu yaptın. Ne yaptın sen ya?
Yo, zeka yapayı yaptım.
Aa ze, ze, zeka yapayı.
<laughs> Zekalar fışkırıyor.
Dur bakayım ne kadar zekiymiş. Bakayım ayağından vurdum bakalım düşecek mi?
Yaptı zeka.
Bakayım yere yatacak mı? Yere yatıyorsa yapay zeka çalışıyor demek. Evet, evet gördüğünüz gibi yere arkadaşlar.
<laughs> Sigara teacher yere yattı.
Yere.
<laughs>
Sen onu nasıl robota çevirdin lan? Kendini garip şekillere çevirmişsin ha.
Hem soru soruyorsun hem durduruyorsun.
E ne yapayım? Şş, ya Rod, Rod'a güvenme ya. Sen Rod'u niye buraya bekçi olarak alıyorsun ya? He? Sen sen
Ben almadım ki, belediye aldı.
Belediye mi? Belediye mi başvurdu?
<laughs> Mahalle belediyenin.
Aa. Ha, galiba öyle ya.
Ben evimi almadım ya.
O zaman belediye başkanı onun dayısı falan galiba. Yoksa kimse dondurmacı Rod'u mahallesine sokmaz. O kadar çılgın deli olamaz. Evet. Gel buraya gel. Gel gel. Bugün kimler var kimler?
Geliyorum tabii.
İşte arkada senin bir yeni bir oyunun çıktı ya. Bir tane çocuk var böyle.
He.
Ee, senin de resimlerin falan var oyunun içerisinde. Şş, nasıl oyun? Nasıl yaptınız daha oyunu?
He, nasıl oyun?
Ya bir tane gözlüklü bir çocuk var, tamam mı? Ben oyum işte. Ee, böyle aa senin sevgilin var orada bir tane.
He.
Sen?
Güzel mi?
Lan ne güzel sen. Birbirinizden çirkinsiniz. Şimdi birazdan selam söylüyor musun ona?
<laughs> Ben çirkin değilim ki.
Neresin?
Yakışıklıyım.
He. Şş, selamın varsa gönderebilirim.
Aleykümselam.
Lan senin ona selam var mı? Dur lan yine takıldım dur. Lan. Oğlum buraya ben niye takılıp duruyorum sürekli ya? Heh. Dur kafayı gözü dağıtmayalım da. Heh.
He.
Şş, bir de onun şeyi var, babasıysa galiba. Senin kayınpederin var galiba. He? Olabilir mi? Gel.
He, babalık mı?
<laughs> Baba.
He, babalık mı var?
Öyle mi deniyor ona? Babalık mı deniyor?
Oy, lan şeye bastık ya.
Hoppa! Şoku verdim. Heh.
Şoka bastık ya.
Şoka bastın.
Şoka battık.
Evet. Rod! Dondurmacı Rod neredesin?
Hmm. Arkamdan biri yaklaşıyor galiba. Aa!
Aha geliyor.
Dondurma lan beni.
Dondurma mı getireceksiniz evladım?
Teyzeciğim sen buna sakın güvenme. Beleş.
Sıcaklar bitmeden getir Getir buzluğa koyak.
Bak teyze ben sana ne diyorum, bak bu dondurmacı hayatta güven olmaz. Zehirli dondurma diyorum sana.
Değildir değildir.
Lan sırrımı herkese söyleme.
Bak turş, turşu yapacağım dondurmadan, bolca getir.
Teyzeciğim dondurma çok tatlı.
Teyze senin bütün projelerini çalar, ben sana söyleyeyim, seni zehirler bayıltır seni ha. Dur bir şuradan bir bakayım.
Turşu turşu.
Turşu mu teyze, turşunu o turşu yapmıyor, o dondurma yapıyor. Ha turşulu dondurma.
He, dondurmadan turşu yapacağım, bol getir bol.
Teyze ya, teyzenin kafa gidik arkadaşlar, neyse. Hadi bakalım hoppa geçelim nereye? Nereye geçtik oğlum ben de bilmiyorum. Nerede? Aha! Vay Saftirik abi ne haber ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam ya.
Aferin lan sana, selam aldın. He?
Ha.
Sen ne yapıyorsun oğlum, sen burada niye koşturuyorsun boş boş?
Allah'ın selamı alınır tabi.
Aferin lan.
Aleykümselam selam.
Helal sana be. Koç adam be.
Koç mu? Yok ya, ben insanım.
Tamam lan, hayvan demedik zaten. Koç zaten böyle iltifat için söylenir.
<laughs>
Dur be, sen niye bu kadar çok koşuyorsun peşimden ya?
Koçla koç birbirine benziyor o yüzden.
Ha, koç da koç. Burası nasıl bir açık alan? Senin burada ne işin var? Sen o evden nasıl kaçtın geldin buraya?
Ben de bilmiyorum buraya nasıl geldik ya.
Patron nerede? Bıcırık nerede bıcırık?
O, onun işi vardı.
He.
Ben geldim.
Sen mi geldin? Koş koş.
Burada Wilson da mı var?
Burası Wilson mekanı zaten ama sen burayı nasıl ele geçirmişsin? Bilmiyorum, çaldınız mı?
He, Wilson'u kovdum.
Kovdun mu?
He.
Zavallı adam ya. Hayda yakalandık. Vay. Saftirik Uzun abi beni yakaladı ha. Yo, daha önce bir kere daha yakalamıştık galiba. Evet arkadaşlar. En güzel oyun hangisi? Kapışmamızın sonunda. Evet. Video bittikten sonra seçin arkadaşlar. Yorum yapın. Videoya like atmayı unutmayın ya. Abone olmayan arkadaş var mı? Varsa hemen abone ol tuşuna basın.
He, kim abone olmamış ki?
Sen olmamışsın bir kere. Senin telefonuna baktım geçen.
Sallancakta sallayayım mı seni?
Sallanacak değil onun adı. Salıncak.
He, top oynayacak mı?
Top mu? Ya aa burası bayağı müsait ha.
Kaydık kaydırak.
Salıncak falan da var.
He.
Ama sen salıncaktan uçar gidersin. Aa.
La, lastik salıncak bile var.
Lastik salıncak mı?
He, burası çok güzel ya.
Ana ben nereye girdim? Dur bu ne lan? Aa dolapların içinde bir şey var. Mavi bir. Mavi ne bu, tutkal mı? Dur bakayım bunu hırsız Saftirik Uzun abinin üstünde bir deneyeyim bakayım. Masmavi olacak mı? Nereye gitti lan o şimdi iki dakika? Bu arkadaşlar bu bahçede bir şey var. Burada bir şey var. Sen burada bir şey çalmaya çalışıyorsun değil mi lan? Patronun gelir şimdi senin. Al bakayım. Anam yanlış yerde patlattım.
He.
Aa bak burada çaldıkları burada. Lan demek çaldıklarınızı buraya biriktiriyorsunuz.
Yok, ben çalmadım. Patron çaldı ya.
Ya patron nasıl taşısın? Senin patronun bir tane e, sandalye bile taşıyamaz.
He, cüce ya.
Cüce deme lan adama. Ayıptır.
Cüce ama.
Yani şey ya öyle den deme işte suratına muratına. Tamam olabilir.
Tamam bodur.
Bodur mu? <laughs> Yok bıdık. Vay be arkadaşlar. Ne lan? Aa burada para çıktı. Aa ben tuzak mı var oğlum? Tuzak nasıl bastım? Ben bunu niye attım şimdi elimden? Arkadaşlar burada yaklaşınca para çıkıyor. Niye? Bak. Allah Allah. Demek daha önceden para vardı burada.
Gelsene.
Paraları çalmışlar. Ha paraların yeri gizli. Saftirik abi. Bak bak burada. Burayı kazarsanız para çıkar ha. Belli olmaz, tuzak da çıkabilir.
He, geliyorum, neredesin?
Nerede miyim? Hemen yan tarafa dön bak, arka taraftayım ben. Küçük bir yer var.
Banyo mu?
Ne bileyim banyo mu ne bileyim ya. Dur bakayım.
Uzun sen git.
Ne oldu ya? Oyuncu değişikliği mi oldu? Ne demek sen sen git derken. Aa burada. Bu ne lan? Aa Lego. Arkadaşlar bu kamera özelliği. Aa bu Lego'yu buraya koyup. Aa kamera.
<laughs> Şaşırdın mı, ne oldu? Ha, bunlar hep Wilson taktikleri. O Lego işçi var ya, onu koyuyorum ve seni her yerden görebilirim. O benim kameram. <laughs> Saftirik uzunla ne konuşuyorsunuz lan siz?
Lan bıcırık. Aa sana bir şey. Senin hakkında bir şey söyle söyleyeyim mi?
Ne? Ne dedi lan?
Ya vallahi çok ayıp olur ya, söylemeyeyim.
Lan söylesene.
Vallahi söylemem. Anam dur. Vallahi çok hızlı. Sana ne dedi biliyor musun?
Lan oğlum uzatma, vallahi seni var ya atacağım şuradan aşağıya.
Sana e, cücürük dedi, cücürük. Soğan cücüğü dedi.
Ne? Asla uzun bana öyle bir şey söylemez. Gel lan buraya, seni süpürgeye çekeceğim, gel.
Anam dur. Yemedi galiba ya.
Bak bak. Senin kadar hızlı koşabiliyorum burada. Lan topu alma. O, uzunun topu.
Lan bunların hepsini çaldınız işte ya. Çaldığınız eşyaları nereye koydunuz? Lan bu ne taraftaydı ya? Dur abi şundan bir kurtulabilirsem. Gel. Bak sana koltuk da aldım lan, gel buraya bak, gel buraya otur, manzara izle.
Bırak o koltuğu. Onu satacağız ikinci el.
Sandalye mandalye dur. Tamam satarsınız ya, bir dur sakin ol.
Gel buraya gel.
Lan bacağım. <laughs> Arkadaşlar yakalanınca bacağımdan yakalıyor, fazla boy uzun olmadığı için. Dur hemen şunu çaldıklarına bakalım arkadaşlar, neler çalmışlar.
Uzun. Oğlum seni bakkala gönderdim de çabuk gel lan. Nereye gittin oğlum? Lan bu P J Games de kayboldu. Yine kesin kapışma kapışma diyecek.
Evet arkadaşlar doğru. Evet çaldıkları her şey burada bak, para mara falan da çalmışlar. Dur bakayım. Evet. Ama bunlar para eder mi lan? Kimin eşyaları bunlar? Wilson amcanın eşyalarını çalmışlar. Hadi bakalım o zaman Wilson amcanın mekana doğru gidelim.
Geliyorum geliyorum, ben de geliyorum.
Sen gelemezsin lan, sen nasıl geleceksin? Evet arkadaşlar şu anda evet. Hello Neighbor kapışmamızın üçüncü bölümünde. Evet, üçüncü kısmındayız şu anda ve Wilson'ın ooo çok değişik. Lan nerede lan bu? Şşt, sesi geliyor lan. El ayağını gördüm sanki. Wilson amca orada mısın? İçeride misin? İçeride mi kaldın? Mahsur mu kaldın? Kapıyı aç. Kapı açılmıyor. Kapıyı açamadık arkadaşlar. O muydu lan? Ellerini gördüm sanki. Aa giriş buradan. Bu ne? Kapı yok burada. Dur bakayım. Aha. Wilson dayı ne yapıyorsun lan?
Lan çıkışı arıyorum, her yeri kilitlemişim.
Ya, kitle. <laughs> Dur şuradan ben çıkayım. Bak buradan çıkıyorsun dur. Bir saniye pardon. Hop hop gel. Gel lan.
Nereden nereden?
Ya şurada tahta koymuşsun ya camın önüne. Gel buraya.
Her yere tahta çakmışım işte.
Evet. Şşt. Ya senin bir mekanın vardı. Hırsız.
He?
Anam. Beni arkada dinliyormuş ha. Vallahi var ya. Pusu kurmuş bana. Bana demek pusu attın ha.
Hırsız kuzenler mi?
He, hırsız kuzenler senin eski bir bahçe mekanın vardı ya. Hani böyle.
Adı üstünde eski, boş ver.
He, ama çalmışlar her şeyi ha.
Lan çalamazlar, kitler yer.
Gitti mi? Buradan demiyorum ki senin eski yerinde. Aa, senin o zaman keldin ya. Sonra saçını mı ektirdin, ne yaptıysan bilmiyorum. Orada kel bir adam vardı. Şimdi bu ne? Bu ne oğlum? Televizyon mu değil mi? Ne bu? Peki Wilson şu anda ne yapıyor? Kapıyı evet önüne koyduk. Bir kamera var burada. Hemen alalım şu kamerayı. Gel lan buraya. Heh. Oo, burası bayağı sağlam. Buradan girmek pek kolay olmaz. Bakalım şöyle bir etrafa. Anam yine kapının önünde hoplayıp zıplıyor ha. Oğlum bir anahtar anahtar yok mu lan? Dışarıya açılan kapının anahtarını arıyorum. Burada mı acaba? Aa, banyo. Şuraya banyonun her tarafına mum koymuş. Bu ne? Kahve içiyor, televizyon izliyor. Oğlum insan banyonun karşısında böyle. Aa, böyle bir keyif mi var ya? Banyo yaparken televizyon izleyip. Aa, bir şey açtı baya. Arkadaşlar vallahi hiç aklıma gelmez böyle bir şey. Sen küvette banyo yapıyorsun, televizyon izliyorsun. Aynı zamanda da böyle kahve içiyorsun, mavi içiyorsun var ya. Adam ne keyfine düşkün ya. Burası ne peki? Oo, ulan bu ne kadar aydınlatıyor la böyle. Bu lazım olur he. Ama benim değil sonuçta. Şu, şuraya şey yapsam mı acaba? Wilson dayı sen nerede hoplayıp zıplıyorsun lan? Sesi geliyor ha. Yanlış mı diyorum? Şu kapının şeyini, anahtarı nerede ya? Oo, dur. Abi şurada zıplıyor. İki kamera şuradan. Heh. Bir şuna bakalım. Bunu indiremedik. Dur aman yakalanmayalım yanlış. Oğlum kapının anahtarı nerede? Kapının anahtarını bulmam lazım. Etrafta. Aa, buraya asılıymış bu. Ulan ne kadar ince gözükmüyor. Heh. Şşt. Dur bakayım ne yapıyormuş. Çok merak ettim ha. Nerede zıplıyor? Oha! Oradan girmeye mi çalışıyorsun? Gel buraya. Al bakayım şunu.
Heh.
Hohoho.
Girecek. Aha girdim galiba. Lan çıktım lan.
Lan girdin de baga girdin. Hop atlama gel. Hop gel bakayım.
Lan az kaldı giriyordum.
Nereye gitti lan? Hayda. Arkadaşlar baga girip bir de yakalıyor ha.
Tabii yakalayacağım tabii. Şuraya tuzağı kuruyorum, basacaksın tamam mı?
Basmayacağım. Ben hayatta basmam da sen kesin basarsın ona.
Hayatta basma, şimdi bas.
E zaten hayattayız şu anda.
Öldük mü lan?
Ya oğlum ne ölmesi lan, ne ölmesi işte, hayattayız görmüyor musun? Bak. Bak vurayım kafana şimdi bak dur. Anlayacağız şimdi. Hayattaysan yere düşersin. Değilsen içinden geçer bu. Hop oho düştü.
Lan!
Bak.
Böyle deney mi olur?
Taş gibi sağlamsın Wilson dayı. Sana hiçbir şey, hiçbir şey olmaz sana.
Ölme, ölmedim ama öldüreceksin beni galiba.
Allah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Senin, senin kafan taş gibidir, ayakların toynak gibi.
Gel lan buraya.
Derin de kalındır, sana bir şey olmaz.
Gel buraya gel.
Dur nereye geleyim?
Gel.
Hayatta olmaz. Hop. Evet kapışmadayız. Poz ver, çekiyorum. Şipşak çektim.
Poz vermem ben sana.
Neden ya?
Geç gitsin.
Niye ya?
Niye geçip gidiyormuşum ya? Evet arkadaşlar şimdi evet. Strange Hill oyunumuzun
Sonra beni fotoğraflara koy, şeye koyuyorsun.
neye koyuyorum seni?
Ana başlığa koyuyorsun.
Koyuyorum tabii seni, koyuyorum. Gel gel. Gel hop. Oho.
İstemem. Yan cebime koy.
Yan cebine koyacağım zaten seni, dur. Evet arkadaşlar. Şimdi evet nereye gidiyoruz? Strange Hill oyunumuza gidiyoruz. Bu Dark Riddle'ın biliyorsun sevgilisinin oyunu arkadaşlar. Kayınpederin oyunu. Selam söylemiş miydi ya o?
He?
Anam sonunda yakaladı. Evet şimdi arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunu kapışmalara devam ettiriyoruz. Gel lan buraya işte. Şu minik tavşanlar. Arkadaşlar bunlar yakalanmadan. Burada ne var ha? Aa, anahtarları alacağız. Burada da anahtar olayı var ha. Bu ne? Tenis topu mu? Arkadaşlar burada şalterler. Şalterleri tamamlayıp anahtarları alacağız. Ondan sonra yerin altında böyle bir şey var. Makine var, onu çalıştıracağız galiba. Şimdi bu ne diyor? beş tane hedef varmış. beş hedef bulacağız. Oğlum bu oyun çok büyük ya. Harbiden Dark Riddle oyunundan çok çok daha geniş. Ve bir sürü düşman var. Şimdi şu sarı, sarı paracıkları toplayalım. Şöyle hop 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 hop. Ne var burada? Sağlık var. Sağlığı alalım mı? Aha. Oha, elinde taramalıyla bir tane. Evet. Tavşan pet. Yakaladım onu. Aa, yukarıda bir yol var arkadaşlar, gördüm. Şunu alalım mı? Dursun abi, şu anda enerjimiz var. Aa, minik tavşan alalım. Arkadaşlar birazdan karşımıza buranın şu şeydeki levyeyi şeyi kaldıralım. Şalteri. Evet, buranın koruması. Dark Riddle'ın kayınpederinin yani yani o babacının kızı oluyor yani. Onun eşi oluyor değil mi? Karıştırdım. Onu bekçi olarak koymuş buraya. Oğlum şimdi görünce arkadaşlar aklınız çıkar. Rüyanızda görse var ya dudağınız uçuklar ha. Çok çirkin oğlum yani. Şimdi Dark Riddle'a da söyledim. Yo çirkin değil diyor. Dur bakayım nerede? Aşağılarda bir yerde olmalı. Gel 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 şimdi. üç tane anahtar ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu, ama bu üç anahtarı bulmak hiç kolay değil. Bakın hepsi şu holo, şey hologramlı şu şeyler var ya arkadaşlar. O kafeslerin içerisinde. Bu arada şunları da çal, gel lan buraya. Bu alarm veren kaçma kaçma alarm verecek bu, kaçma. Bak bu çağırıyor işte. Gel buraya hop. Tamam. Acaba alarmı duyan oldu mu lan? Tamam şimdi şöyle bir bu kolu çekmiştik değil mi? Çekmediğimiz varsa. Evet abi şu anahtarı buradan çıkarmamız lazım. Bunun için bak iki tane şalteri çekmişiz. Bir şalter kalmış. Evet bakayım neredeymiş. Üç tane. Evet tamam oğlum biliyoruz zaten. Biz bunu biliyoruz ki. Ama üçüncü şalter nerede onu? Onu bulacağız. Heh bak bu yukarı gidiyor. Anladım. Tepede yukarıda. Arkadaşlar çok yavaş olmalıyım. Eğer alarm çalarsa. Aa orada dışarıda dolaşıyor. Vallahi gördüm. Dark Riddle'ın sevgilisini gördüm dışarıda. Hii, ayak sesleri. Ana! Evi sallıyor vallahi.
Arkadaşlar pencereden gördüm, pencereden gerçekten. Şimdi eve doğru geliyor muhtemelen. Biz şu evet kabloyu takip edelim. Bu dışarı çıkıyor. Burası olmaz. Hayır. Bu değil. Aa, burada yukarıda çıkan yerler varmış. Neymiş bunlar? Çok merak ettim. Dur bakayım. <gasps> Burada bir tane nöbetçi var, dur. Hemen şuna etkisiz hale getirmem lazım. Gel lan. Şşt, şşt, gel buraya. Vururum ben seni tokadı. beş numara mı? Arkadaşlar bir şey aldım beş numara diye. Neyin? Ne işe yarıyor acaba? Oğlum çok yüksekteyim ha. Düşersem yanarım valla. Hii, düşersem dedim vallahi düştüm ha. Neden oldu ki? Heh. Arkadaşlar burada yeraltı şey var ya. Evet, buraya üç anahtarla gelmemiz lazım. Görüyorsunuz bir koltuk aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Dur geliyor galiba, dur. Vallahi geliyor. Bu tenis topları ne yapacağız acaba ya? Bir sürü oldu bende ya. Şimdi işte bir anahtar da burada banyoda. Kağıtta ne diyor? Hı? Burada şalter istiyor. Şalter nerede? Nerede olabilir arkadaşlar? Bakın elimde neler var. Aa, geliyor. Yer sallanıyor şu anda. Geliyor. Aa geldi.
<laughs> Merhaba.
Aa sen kimsin be? Teyzeciğim. Ay pardon ya.
Te teyze mi?
Teyze senin teyzendir.
Teyze senin teyzendir bence de.
<laughs> Ya Dark Riddle'ın sana selam var ha.
He, nerede kaldı?
Nazlı nerede kaldı? Her zamanki yerinde. Şşt, siz...
Saat kaç oldu? Haberi var mı?
Ya ne yapacaksın? Siz sevgili misiniz ya? Şşt. Söylesene be.
He?
Oo kızınca arkadaşlar etrafa dalgalar saçıyor. Hayır.
Seni babama söylerim ha.
Lan koca kadınsın, kızsın, ne bileyim. Sen babana mı söylüyorsun?
Söylerim seni.
Ne diyeceksin? Babana ne diyeceksin? Çikolata mı çaldı diyeceksin? Sakız mı çaldı diyeceksin? Allah geliyor vallahi geliyor. Aha da orada. Oo arkadaşlar ne kadar iri yarı ya.
Sen beni Dark Riddle'a yakıştıramıyor musun?
Ya olur olur ikiniz de.
O kadar mı çirkinim?
Ya o kadar değil de çok çirkinsin be. <laughs> Pardon ya şey. O, yok yok öyle bir şey yok ya. Ha, kimseye çirkin diyemeyiz abi. Ama çirkine de çirkin demek lazım.
Çirkin. Ha?
Abi tipe bak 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 nasıl yukarıda. Anam duvarlar titriyor onun çirkinliğinden. Ama Dark Riddle için sorun yok ya. O da öyle zaten çünkü. Evet dur bakayım abi. Çok kızdı galiba. Eee yakalamaz aman aman geliyor. Ah, kaç kaç kaç.
Ha?
Senin kafandan niye öyle dumanlar çıkıyor, şeyler çıkıyor, alevler?
Seni, seni elime geçireceğim oğlum.
Beni eline mi geçireceksin? Oğlum bak git. Bakayım.
Seni bozduk seni.
<laughs> Ne oldu, başım mı döndü? Ağzından bir şeyler çıkarıyor abi. Alev mi oğlum? Ejderha mısın sen, nesin ya? Bak dur bir şunu atayım bir. Hop. <laughs> Ne oldu?
Ay! Ay başıma gelenler.
<laughs> Ne? Komşular komşular diye çağırsan milleti.
İmdat!
Dur olmaz. Tenis topunu atamadım. Bakayım. Şuradan. Aa buradan çık girerim ben de. Aa arkadaşlar. Bu şeyin Dark Riddle'ın kayınpederinin arabası. Aynen burada düşman doldu. İki numara ne bu? Üçgen bulduk. Bunlar bir şeyin şifresi olmalısı. Gel buraya lan. Şşt. Aa, arkadaşlar tamam, şurada bir asansör şifresi var. Kare, daire, üçgen, ben ne buldum? Ha, beşgenle neyi buldum ben? Üçgeni mi buldum? Bir tane kodu girin mi? Aa, abi tek kareyi bulamadım ki daha. Neyse. Bir tane daha bulmam gerekiyor. Ondan sonra bu asansör bir yere inecek. Gel buraya gel gel. Hop. Tokadı yapıştırdım valla. Evet, kare eksik kare. Kim bilir nerede o kare. Bir top daha alayım abi. Top. Evet, atmak için lazım oluyor bazen. Evet, şu arabaya bakın ya. Araba bu Batman'in arabasına benziyor lan. Şş, baksana tipe bak. Ne oldu, gitti mi acaba? Çok tehlikeli, girelim bakalım. Burası mutfak. Oo, doğum günü pastası gibi bir şey gördüm orada. Şuna vurayım bir tane. Hop. Anam uzakta kaldı. La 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 la. Az daha yakalanıyorduk ha. Heh. Evet. Arkadaşlar zamanında vurmazsak bunlar. Aa kaçıyor. Lan alarm çalma. Alarm çalma, vuramadım şunu. Lan gel buraya gel. Aa elimdeki şey bitti. Anam geliyor. Vallahi şey geliyor. Kaç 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 kaç. Bakayım orada mı? Oğlum kaç tane vurdum bunlardan ya. Ama çok eğlenceli arkadaşlar. Acayip eğlenceli. Oyunu mutlaka oynamalısınız. Şunu takip edeyim. Bu nereye gidiyor? Heh. Oğlum ben bunları kaybediyorum. Onlar çık ortada sürekli çıkıp duruyorlar. Bu ne? Çatıya çıkılıyor mu? Aa, çatıya çıkalım mı? Evet, bu bizim kol koltuğumuzun olduğu yer. İşte Dark Riddle arkadaşlar orada gördüğünüz gibi. Anam geliyor mu lan yoksa? Vallahi sıkışırız buraya. Tekrar gidelim. Abi bu anahtarları buradan nasıl çıkaracağız? Bakın abi şuraya baksana. Aa! Bu küvetin içinde ne var la böyle? Asit, asit di- o ayağım yandı lan. Ne diyor? Tablonun arkasındaki hedefi asit banyosundaki kolu unutmayın. Tablonun orada hedef mi varmış? Dur bakayım. Önce şu şalteri buradan çıkaralım. Evet arkadaşlar. Evet, bu oyunumuza sürekli devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü gerçekten oynamaya değer çok güzel bir oyun. Hele bunu buraya alalım. Şuraya bir takalım. Aha. Evet, şurada bir hedef açıldı galiba. Evet arkadaşlar. Yepyeni kapışmalarda, maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.